Efendim merhaba. Daldan Dala Tarihe hoş geldiniz. Ben Deniz Orçun Gül. Bu hafta Daldan Dala Tarih'te çok farklı bir konuyu konuşacağız. Yeniden. Ne konuşacağız diye soracak olursanız ilginç bir konu belirledim Daldan Dala Tarih'le ilgili. Biraz bu haftaki konu böyle sohbet tadında olsun istedim. Bir de bu YouTube'a ilk video üretmeye başladığım zamanlarda belki ilk baştan beri beni takip edenler vardır aranızda. İşte ürettiğim videolar daha çok böyle konudan konuya atlıyordu. Ve işte tarihin farklı dönemlerinde farklı konuları birleştirerek bir bölüm oluşturuyordum. Biraz o eski misyonuma dönmek istedim bu videoda. İlk konuyu İspanyol İç Savaşı'ndan gireceğim. İspanyol İç Savaşı'ndan konuya girizgah yapacağım. Ve daha sonra nereye gidersek öyle bir daldan dala tarih sohbeti yapmak istiyorum sizle birlikte. İspanyol İç Savaşı bildiğiniz üzere, yani bilindiği üzere dünya tarihinin en önemli iç savaşlarından birisi olarak karşımıza çıkıyor. İşte bütün iç savaşlar gibi tabii ki İspanyol İç Savaşı da oldukça kanlı geçen bir iç savaştır. Oldukça kanlı sonuçları olan bir iç savaştır. Ve İspanya'da Franco diktatörlüğünün temellerini atan, artık Franco'nun iktidarın iplerini gerçek anlamda eline almasını sağlayan iç savaştır. 1930'ların ortasında gerçekleşiyor İspanyol İç Savaşı ve benim için, mesela benim nezdimde İspanyol İç Savaşı ile ilgili bir değerlendirme yapacak olursam hep anlatırken şunu söylerim. İkinci Dünya Savaşı gerçekleşmeden önce İkinci Dünya Savaşı'nın prototipi bir savaştır İspanyol İç Savaşı. Yani işte o İkinci Dünya Savaşı sürecindeki biraz İkinci Dünya Savaşı ile ilgili okumalar yaptıysanız ve biraz bilginiz varsa o kutuplu yapıyı bilirsiniz dünyadaki. Ve daha sonra işte Soğuk Savaş'a da devam eden, Soğuk Savaş döneminde de devam edecek olan o kutuplu yapıyı bilirsiniz. İşte o kutuplardan birisi işte İngiltere'dir, Fransa'dır. Diğer kutup işte daha demokratik ülkelerdir. Yani İngiltere, Fransa ve işte çeşitli demokrasiyi savunan ülkelerdir. Diğer kutupsa işte Hitler Almanya'sı, Mussolini İtalya'sı ve işte diktatörlük rejimleridir. Yani Mussolini İtalya'sı, Hitler Almanya'sı, Nazizm ve gibi çeşitli faşist ideolojilerin yükselişine giden bir süreçtir. 1930'lar ve işte İkinci Dünya Savaşı'na giden bir süreç ve işte bütün dünyada gerçekleşen bu kutuplu yapının zirvesi bence İspanyol İç Savaşı'nda doruk noktasına gelmiştir. 1930'ların ortasında. İspanyol İç Savaşı'nda iki cephe var. Biri milliyetçi cephe, Franco tabii ki önderliğinde. Önderi Franco yani milliyetçi cephenin. Bir de İspanyol Cumhuriyetçilerinin oluşturduğu bir cephe var. Yani aslında milliyetçilerle cumhuriyetçiler arasında geçen bir iç savaş düşünün. İspanyol İç Savaşı'nın özetini bu şekilde tanımlayabiliriz. Bu şekilde bir çerçeve oluşturabiliriz yani İspanyol İç Savaşı ile ilgili. Bu iç savaşın tabii ki İspanyol İç Savaşı'nın en önemli kırılma noktalarından birisi 26 Nisan 1937 tarihinde gerçekleşecek efendim. Ne olacak 26 Nisan 1937 tarihinde? İspanya'nın en önemli şehirlerinden birisi olan Guernica şehri bombalanacak. Guernica şehrinin bombalanması ya da işte bu yıllarda 1930'larda 1937 tarihinde bir şehrin bombalanması, tabii ki havadan bombardıman yapmak zor bir hadise. Bugünkü gibi düşünmeyin. Bugün mesela işte pek çok askeri teknoloji çok ileri düzeyde geliştiği için şehirler bombalanabiliyor hızlı bir şekilde ve daha süratli bir şekilde. Tabii ki İspanya'da Guernica şehrinin bombalanması hadisesinde de bu şehri bombalarken işte çeşitli yardım alıyorlar. Bu İspanyol İç Savaşı'ndaki özellikle milliyetçi cephe bazı ülkelerden yardım alıyor. Kimden yardım alacak? Tabii ki kendisiyle aynı ideolojik çizgiye yakın olan, faşist çizgiye yakın olan devletlerden yardım alacak. Bunlardan birisi mesela Almanya'nın Luftwaffe kuvvetlerine bağlı, işte Alman Hava Kuvvetleri'nin adıdır Luftwaffe. Luftwaffe'ye bağlı mesela Kondor lejyonu vardır. İspanyol İç Savaşı'nda çok etkili olan bir rejyondur bu. İşte Almanya'dan gelen işte çeşitli askerler bu rejyona katılıyorlar ve İspanyol İç Savaşı'nda etkili oluyorlar. Guernica şehrinin bombalanmasında da bu rejyonun önemli etkileri var. Ve faşist İtalyan yönetimine bağlı yine Aviazione rejyonu var bir de. Aviazione rejyonu var bu dönemde İtalya'dan gelen. Yani işte İtalya'dan ve Almanya'dan gelen çeşitli rejyonlar var. Ve Guernica şehrinin bombalanmasında da etkili oluyorlar. Hava gücünü birlikte sağlıyorlar yani. Böyle bir entegre bir yapı düşünün. Havadan bu şehrin bombalanmasında. Ve Guernica'nın bombalanması hadisesi Operasyon Rügen adını taşıyor. Operasyon Rügen ne demek peki? Neden bu olaya Operasyon Rügen olarak tanımlıyorlar bu şehrin bombalanması hadisesini? Tarihler 1678. Yani işte yüzyıllar öncesi, 1937'den yüzyıllar öncesi. İsveç Brandenburg Savaşı ya da diğer bir adıyla Skagen Savaşı. İsveç yönetimindeki Rügen Adası'nın 22-24 Eylül 1678 tarihlerindeki tarihleri arasında Brandenburg, Prusya ya da Danimarka tarafından ilhak edilmesiyle sonuçlanan bir askeri operasyondur. 1678 yılındaki bu operasyon Adını yıllar sonra 1937'de işte Guernica'nın bombalanması hadisesinde de bu şekilde tanımlanıyor. Yani işte Operasyon Rügen adı, 1678'deki Operasyon Rügen'in adı yeniden burada yükselişe geçiyor. Ve adını buradan alıyor aslında. Onun için Guernica şehrinin bombalanmasına diğer bir tanımlamayla Operasyon Rügen diyorlar. Guernica şehrinin bombalanmasının ardından tabii çok farklı, bu olayın çok farklı kültürel ve sosyo kültürel etkileri de oluyor. Yani toplumsal ve sosyo-kültürel etkileri de oluyor Guernica şehrinin bombalanmasının ve tabii ki sanata yansıyor bu etkiler. Sanata özellikle nasıl yansımasını biliyoruz biz bugün. Picasso'nun, dünyaca ünlü ressam Pablo Picasso'nun çizmiş olduğu en önemli resimlerden birisi Guernica adını taşıyor. Biz bugün bunu biliyoruz. Guernica tabii Picasso'nun en meşhur tablolarından birisi ve bu tablo kubizm akımının da en önemli temsillerinden birini teşkil ediyor. Bu anlamda da önemli. Tabloyu incelediğimizde biraz sembolizm anlamında Picasso'nun resmine baktığımızda Guernica tablosu özelinde özellikle tabloyu incelediğimizde çeşitli hayvan figürlerinin çok ön planda olduğunu görüyoruz. Boğa ve at figürlerinin etkili bir şekilde görüldüğünü fark ediyoruz mesela tabloda. Boğa ve at figürlerinin bu şekilde görülmesi ne mesela sanat tarihçisi bu dönem üzerine işte Pablo Picasso'nun resimleri üzerine çalışan sanat tarihçisi Patricia Failing bu iki figürün İspanyol kültüründeki önemine bağlıyor. Yani işte İspanyol kültüründeki boğa ve at hayvanının özellikle önemi Pablo Picasso'nun tablolarında da bu sembolizmi kullanmasındaki en önemli etkenlerden birini oluşturuyor ona göre. Buna bağlıyor. Picasso'nun tabii ki savaşı anlatan tek eseri bu eser değil. Yani Guernica şehrinin bombalanmasını anlattığı Guernica tablosu var ama savaşı anlattığı, bir savaş sahnesini anlattığı tek eseri bu değil. Elbette başka eserleri de var. Örneğin Minotauro Marşı diye bir eseri var. Minotaur efsanesine dayanıyor biraz bu eser. Ve yine bu eserde önemli bir sembolle karşılaşıyoruz. Bu sembol tabii ki Minotaur'dan da tahmin edeceğiniz üzere bir boğa başı. Yani boğa sembolizmini yine kullanıyor. Tabii Picasso'nun bir İspanyol olması, İspanyol kültüründen etkilenmesi ve boğanın İspanyol kültüründe önemli bir yer teşkil etmesi, işte resimlerinde kullandığı bu sembolizm de önemli etkenlerden birisi oluyor. Yani bu sembolü resimlerinde kullanmasında önemli etkenlerden birisi oluyor. Bu tablo Minotaur Savaşı'nı anlatıyor ve biraz işte Minotaurius efsanesine, Minotaur efsanesine dayanıyor. Mitolojideki bu Minotaur efsanesi nedir diye soracak olursanız, mitolojide Minos'un karısı Pasiphae boğa ile çiftleşir ve yarı insan, yarı boğa bir çocuk doğar. Bu biraz Yunan mitolojisinde geçen bir hadise. Ve insanlar bir süre sonra bu çocuğa işte yarı insan yarı boğaya çocuk, Minotaur yani Minos'un boğası adını verirler. Minotaur demek Minos'un boğası demektir. Minotaur büyüdükçe çok büyük bir tehlike oluşturmaya başlar. Bir canavara dönüşür. Ve işte insanlara zarar verir. Ülkedeki sürekli küçük çocukları yemeye başlar. Ve büyük bir tehlike oluşturur Minotaur. Doğal olarak bütün ülkenin başı beladadır Minotaur'la. Ve büyük mimar Paidaros Minotaur için bir hapishane yapar. Tabiri caizse bir yapı inşa eder. Bu yapıya Labyrinthos adını verirler. Hatta labirent kelimesinin kökleri de buraya dayanır. Yani böyle labirent gibi bir yapıdır. Minotaur'un işte hapsedileceği ve içinden çıkamayacağı bir yapıdır Labyrinthos. Doğal olarak tabii sürekli insanlara tehdit oluşturduğu için onu, Minotaur'u buraya hapsediyorlar. Ve daha sonra Theseus diye bir adam çıkıyor ve işte sürekli buna kurban vermekten bıktık artık millet olarak diyor. Ben Minotaur'la savaşacağım ve Minotaur'u yeneceğim, öldüreceğim diyor. Daha sonra işte gemiye biniyorlar. Gemiye biniyor ve siyah bayrakla gidiyor ilk başta. Diyor ki ben işte Labyrinthos'ta Minotaur'u yenersem, yani işte bu olayın üstesinden gelirsem diyor. Tekrardan geri dönerken babası Egeus'a diyor tabii bunu. Tekrardan dönerken beyaz bayrak, geminin bayraklarını beyaz bayrak yapacağım diyor. Oradan anla Minotaur'u yendiğimi diyor. Daha sonra Minotaur'la savaşıyor ve Theseus Minotaur'u yeniyor. Minotaur'u yendikten sonra ama babasının yanına tekrardan dönerken, kendi işte ülkesine dönerken bayrakları değiştirmeyi unutuyor. Yani işte siyah bayrağı beyaz bayrak yapacak ya, onu unutuyor. Babası da kıyıdan siyah bayrakla geldiğini görünce doğal olarak kendini sulara bırakıyor. Denizin sularına bırakıyor ve işte zaten Ege Denizi'nin de adını Theseus'un babası Egeus'tan aldığı söylenir. Aldığına inanılır.
Yani işte Ege Denizi'nin sularına bırakarak ölüyor Egeus tabiri caizse. Mitolojide böyle bir efsane vardır. İşte Picasso da bu Minotaur savaşını, işte Minotaur'la bu Theseus arasındaki savaşı resmetmiş bir tablosunda. Böyle bir önemli bir şey var yani. Yine kübizm akımından etkilendiği başka bir tablosu daha var Picasso'nun. Bunun altını çizmek istedim. Picasso ile ilgili böyle biraz daha bilgi almak istiyorsanız, böyle ben çok merak ediyorum ya, işte bu İspanyol İç Savaşı dönemini de merak ediyorum. İşte neler yaşandı, Picasso'nun hayatını ve eserlerini de merak ediyorum diyorsanız size çok güzel bir dizi önerisi yapmak isterim. Bu dizinin hatta bir sezonunu özellikle öneriyorum. Genius diye bir dizi var. Bu işte Genius dizisi adından da anlaşılacağı üzere dahileri anlatan bir dizi. İşte ilk sezonunda Albert Einstein'ı işlemişlerdi. Sonra bu dizinin, Genius dizisinin sezonlarından bir tanesi Picasso'nun hayatını anlatıyor ve özellikle Picasso'nun hayatı üzerine, Picasso'nun işte sanatı ve hayatı üzerine odaklanıyor. Picasso da daha iyi bir ressam olarak tanımlandığı için böyle bir sezon yapmışlar yani Picasso için ve Picasso'yu Antonio Banderas oynuyor. İzlemenizi tavsiye ederim. Güzel bir dizidir. Ufak bir öneri olsun. Burada tavsiye olsun yani size. İç savaşlar tabii ki tarihin her döneminde içinde yaşandığı ülkelerin geleceğini karartan bir olgu. Yani bir yerde iç savaş varsa orada çok büyük ölüm vardır. İspanyol İç Savaşı'nda da böyle oluyor. Hatta işte Franco önderliğindeki milliyetçi cephe gerçek anlamda çok büyük katliamlar yapıyor. Dünya tarihinin en büyük katliamları bu dönemde İspanyol İç Savaşı'nda yaşanmıştır yani. Yaşanan çok büyük katliamlar var bu dönemde. Ama bazen de dünya medeniyetine çok ufak da olsa bazı katkılar, bazı miraslar bırakabiliyor iç savaşlar. İspanyol İç Savaşı da bu şekilde bir takım miraslar bırakan, dünya tarihine bir takım miraslar bırakan bir iç savaş. Nasıl bir miras bırakmış olabilir ki bir iç savaş diye soracak olursanız, tabii ki iç savaşlarda çok fazla katliam oluyor, çok fazla ölen sayısı oluyor. Ama iç savaşlarda, herhangi bir ülkede gerçekleşen bir iç savaşta çok fazla yaralı da oluyor. Özellikle işte bu şehirlerin bombalanması hadisesi, Guernica ve işte başka şehirlerin bombalanması hadisesinde çok fazla yaralı kalan, yaralı olarak kurtulan, bu savaştan yaralı olarak kurtulan insanlar da var. Ve bu insanların ciddi bir kısmı çocuklar.
Bu çocuklar tabii yaralı oldukları için işte kolu kopmuş, bacağı kopmuş. Özellikle bacağı kopanlar mesela sokakta gördükleri sağlıklı çocukların top oynamasına imreniyorlar. Çünkü kendileri top oynayamıyor. Yani yaralandıkları için, artık bacaklarını kaybettikleri için oynayamıyorlar. Ama top da oynamak istiyorlar. Onlar da futbol oynamak istiyorlar. Ve bir adam çıkıyor. Bu çocuklar için İspanyol İç Savaşı döneminde top oynayamayan bu çocuklar için bir oyun icat ediyor. Bu adamın adı Alejandro Finisterre. İcat ettiği oyunun adıysa LANGIRT. Bugün LANGIRT olarak oynadığımız oyunun tarihsel kökleri İspanyol İç Savaşı'na dayanıyor aslında. Ve işte iç savaşta top oynayamayan, o işte sakat kalan ve yaralanan çocuklar için Alejandro Finisterre'nin icat ettiği bir oyundur aslında LANGIRT. Tarihsel kökleri bu kadar acı bir İspanyol İç Savaşı'na kadar uzanır. Ve LANGIRT, İspanyol İç Savaşı'nın dünya medeniyetine bıraktığı miraslardan birisidir aslında. Bundan sonra her LANGIRT oynadığınızda yani köklerinin İspanyol İç Savaşı'na kadar uzandığını hatırlarsınız umarım. Daldan Dala tarihin sonuna geldik. Bu hafta İspanyol İç Savaşı'ndan girdim. PİCASSO resimlerindeki sembolizm üzerine konuştum. Oradan İspanyol İç Savaşı'ndan günümüze miras kalan bir oyun olan Langırt'a bağladım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Yeni Daldan Dala tarih sohbetlerinde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.